Açık öğretim, ortaokul ve açık lisenin bu hafta sonu bir sınavı var. Hocam biz sınavları yeni olduk. Ne sınavı bu? Sevgili arkadaşlar, hemen ekranda da veriyorum. Açık Öğretim Lisesi ve Ortaokul'un Batı Avrupa, Balkanlar, Orta Asya, Amerika programlarına kayıtlı olan öğrencilerin bu hafta sonu ikinci dönem sınavları yapılacak. Peki ikinci dönem sınavları yapılırken öğrencilerimizin sınav giriş belgelerini almaları gerekiyor ki sınav giriş belgeleri yayınlandı. Bu öğrencilerimiz sınav giriş belgelerini nereden alacaklar ve sınavla ilgili son düzlükte neler yapmalılar, nereden çalışmalılar, bunlarla ilgili bilgi vereceğim sevgili arkadaşlar. İkinci dönem sınav giriş belgeleri yayınlandı. Bu giriş belgelerini nereden alacak öğrencilerimiz? Sevgili arkadaşlar, ekranda veriyorum, açıklama kısmında da vereceğim. mepyurtdışı.anadolu.edu.tr adresine girerek burada giriş yapıyorsunuz. Peki giriş yaptıktan sonra karşınıza iki tane seçenek geliyor. E-Devlet'te girişi, bir de yurt dışı şeklinde. Hemen sisteme bakalım arkadaşlar. E-Devlet girişiyle arkadaşlar TC kimlik no ve E-Devlet şifrenizi giriyorsunuz ve burada karşınıza bir ekran gelecek. Birazdan onu da vereceğim. Buradaki sınav giriş belgesine tıklayarak belgenin kağıt çıktısını alıyorsunuz. Yabancı uyruklu giriş için de aynı şekilde sisteme giriş yapıyorsunuz ve yine sınav giriş belgesini tıklayarak çıktısını alıyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, siz sisteme girdikten sonra karşınıza böyle bir menü gelecek. Bu menüde sınav giriş belgesi kısmına tıklıyorsunuz ve karşınıza çıkan yerin çıktısını alarak sınava giriyorsunuz. Peki sınav ne zaman? Sınav 12-13 Nisan tarihleri arasında, yani bu hafta sonu yapılacak. Peki sınavda kaç soru geliyor? Öğrencilerimiz kaç tane doğru yapmaları gerekiyor? Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Türkiye'deki açık lise sınavlarındaki soru sayısı 10'a düştü. Ama Batı Avrupa programındaki sınavların soru sayısı hala 20. Bu da şu demek oluyor sevgili arkadaşlar. Öğrencilerimiz 20 tane sorudan 10 tanesini doğru yaptıkları takdirde bu dersin kredisini almış oluyorlar. Bu dersi geçmiş oluyorlar. Biliyorsunuz soruların her biri 5'er puan, 50 puan ve üzeri alan öğrencilerimiz o dersin kredisini alıyor ve o dersi geçmiş oluyor. Peki dersleri bizler nasıl çalışabiliriz? Süre çok az kaldı. Sevgili arkadaşlar, birkaç tane yolumuz var. Birincisi arkadaşlar, Açık Lise TV'nin sitesinde derslerinize ait tüm konuların konu anlatım videoları, soru çözüm videoları ve çıkmış sorular. Yani sizler sadece şunu yapabilirsiniz. Sistemimize girerek kayıt oluyorsunuz ve hangi döneme ait dersleriniz varsa, örneğin tarih 1 varsa tarih 1, birinci dönem, işte matematik 3 varsa 3. dönem, edebiyat 5 varsa 5. dönem. Hocalarımız tek tek, branş hocalarımız bu dersleri tek tek size anlattı. Bunlarla ilgili çıkabilecek soruları da söylediler ve sizin tek yapmanız gereken hızlı bir şekilde videoları izlemek. Özellikle sevgili arkadaşlar, baraj dersi olan edebiyatta muhakkak ki hap bilgileri izleyin arkadaşlar. Çünkü o derse ait hap bilgi dersin tamamını içeriyor. Buna dikkat edelim. Peki başka nasıl çalışabiliriz? Sevgili arkadaşlar, burada Batı Avrupa programında özellikle arkadaşlar eğitim paketleri daha çok öğrencilerimiz alıyor. Ama kitap almak isteyen öğrencilerimiz de eğitim paketli kitaplar veya fasiküllerden yararlanabilirler. Veya öğrencimiz hocam biz siteden değil de YouTube'dan çalışmak istiyoruz. Arkadaşlar YouTube'daki videolarla sitedeki videolar aynı ama siz sadece hızlı bir şekilde YouTube'a da ulaşabilirsiniz. Açıklise TV, yani YouTube'a Açıklise TV yazarsanız karşınıza çıkar. Burada katıl butonuyla üye olduktan sonra tüm videoları izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Peki arkadaşlar, sınav tarihinden bahsetmiştik. 12-13 Nisan, yani bu hafta sonu yapılacak olan bir sınav ve öğrencilerimiz bu sınava girmeden önce muhakkak şunu yapsınlar sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz Açık Lise'de sınavlar daha önceki çıkmış sorulara paralel sorular geliyor. Bakın çoğu zaman öğrencimiz hocam diyor ben çıkmış soruların hepsini çözdüm ama aynısı gelmedi. Aynısı gelmez, paralel gelir. Yani siz bir önceki döneme ait çıkmış soruları çözerseniz onlara benzer sorular gelir. O yüzden sevgili arkadaşlar sitenin linkini yine açıklama kısmına vereceğim. Burada muhakkak arkadaşlar çıkmış sorular. Bakın 2024-25 yılına ait, yani Açık Lise'nin birinci dönem sınav testleri. Biliyorsunuz Batı Avrupa programında da müfredat güncellendi 9. sınıflar. Burada sevgili arkadaşlar her sayfada farklı farklı dersler var. O soruları muhakkak çözün arkadaşlar. Çünkü paralel sorular geliyor. Lütfen buna dikkat edin. Sınava girmeden önce bu soruların PDF'sini indirerek çözebilirsiniz. Ve şunu göreceksiniz ki bu döneme ait sınav soruların benzerleri yani 12-13 Nisan tarihinde karşınıza yine çıkacak. Ki biliyorsunuz ben matematik öğretmeniyim. Matematikte güncel müfredat özellikle 9. sınıfta, yani 1. ve 2. dönem yenilendi. Ki arkadaşlar 2. dönem biliyorsunuz algoritma konusu geldi. Algoritma ile ilgili çıkan soruları zaten YouTube'da yayınladık, size verdik. Ve sınavdan önce hangi tarz sorular geleceği ile ilgili çekim yapmıştık. Arkadaşlar yine aynı tarz sorular geliyor. O yüzden soruları muhakkak görmenizde tavsiye var. Ve sınavlara hangi kaynaklardan çalışmalıyım? İşte sitemizden çalışabilirsiniz, YouTube'dan çalışabilirsiniz. Çıkmış sorular. Bakın şuna dikkat edin. Batı Avrupa'daki, yani Avrupa programındaki çıkmış sorulara bakın arkadaşlar. Onlar 20 sorudan oluşuyor. Ha, Türkiye'deki çıkmış sorulara çalışsak olur mu? Evet olur. Ama benzer sorular geliyor. Ama biz de biliyorsunuz artık sınav soruları 10 soruluk. Siz de 20 soruluk. O yüzden buna dikkat edin. Daha şansınız daha fazla arkadaşlar. Ve arkadaşlar biliyorsunuz Açık Lise TV'nin neyleri var? Fasikülleri var arkadaşlar. Her derse ait özel fasiküller. Özellikle Avrupa'da yaşayan öğrencilerimiz yaz döneminde veya normal bir dönemde Türkiye'ye geldiklerinde siparişlerini verebilirler. Fasiküllerimize çalışabilirsiniz. Fasiküllerimizde hem 58 ortak dersin tamamı hem de aynı zamanda arkadaşlar ekranda verdiğim gibi psikoloji, seçmeli coğrafya, temel dini bilgiler, yani seçmeli derslere ait konu anlatımları ve soru çözümleri bulunmaktadır. Fasiküllerin içeriğinden hariç arkadaşlar biliyorsunuz Açık Lise TV'nin kitap setleri bulunmaktadır. 58 ortak dersin tamamına ait konu anlatımı, soru bankası ve yanında iki tane çıkmış soru hediye ediyoruz. Yine 34 tane seçmeli derse ait konu anlatımı, soru bankası ve yanında bir tane çıkmış soru veya full paket dediğimiz hem ortak dersler hem de seçme derslerin tamamını barındıran dörtlü setimiz bulunmaktadır. Ki bu ay içerisinde bununla ilgili şu kampanyada var. Bu 4 kitap alan öğrencilerimize 2 tane de çıkmış soru hediye ediyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar fasiküllerimizin içinde neler var bunlardan da birazcık bahsetmek istiyorum. Örneğin bakın birinci tema sözün inceliği edebiyatta artık ünite yerine artık tema deniliyor. Ve burada arkadaşlar konu anlatımları ve özellikle renkli şekilde verdiğimiz işte hap bilgiler öğrenelim. Bakın hap bilgi öğrenelim. Bunlar çok çok önemli arkadaşlar. Çünkü bunların her biri soru tarzı ve tablolu şekilde verilmiş konular. Bunlara lütfen dikkat edelim. Çünkü örneğin buradaki tablo her yıl gelen soru tarzının kendisidir arkadaşlar aslında. Bu tablodan sürekli soru gelmektedir. Bunun dışında arkadaşlar diğer derslere bakacak olursak fizikte, kimyada. Örneğin arkadaşlar Türkiye'deki açık lise sınavında bilim adamları gelmişti. Aynı şekilde kimyada bunlarla ilgili açıklamalı sorular gelmişti. İşte size şekli veriyor. Bu şekil neyi ifade ediyor? Batı Avrupa programında da aynı şekilde sorular gelmektedir. O yüzden bunları muhakkak çalışın sevgili arkadaşlar. İngilizce'de aynı şekilde, biyolojide hap bilgi unutmayın. Bunlar muhakkak öğrenilmesi gereken, not alınması gereken yerler. Ve örneklerde hem çıkmış soru örnekleri hem hocalarımızın hazırladığı ayrı örneklerde bulunmaktadır. Bunlara da dikkat ediyorsunuz. Peki onun dışında sevgili arkadaşlar konu anlatımı bittikten sonra deneme sınavları her ders ait. Örneğin matematik 1'de deneme sınavı. Dikkat ederseniz 11 tane soru koymuşuz. Bakın 2 tane hangi soru var? Üçgenlerle ilgili soru var. Ki bu da şu demek oluyor. Demek ki açık lise sınavında her yıl 2 tane üçgenlerle ilgili soru çıkıyor. Ama hocam Batı Avrupa programında 20 tane soru var. Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Üçgenlerle ilgili size toplamda 4 tane soru gelecektir. Önemlidir arkadaşlar. Ve şunu kesinlikle unutmayın. Doğrular yanlışı götürmüyor. O yüzden boş bırakmayın diyoruz. Tarihte de aynı şekilde arkadaşlar deneme sınavları var. Yani hem konu anlatımı arkasından hem de deneme sınavları ve bu konu anlatımlarını sevgili arkadaşlar hem sitemizde hem de YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar şunu unutmuyoruz. Bu hafta sonu 12-13 Nisan tarihinde Batı Avrupa'daki öğrencilerimiz ve birçok ülkedeki öğrencilerimiz açık lise sınavına girecekler. Bu öğrencilerimiz sınava girmeden önce muhakkak hem çıkmış sorulara baksınlar, YouTube veya sitede bulunan videoları da İzlesinler arkadaşlar. Çünkü hocamız orada size detaylı bir şekilde hızlı hızlı anlatmış ki özellikle Ahmet hocamız edebiyatta hap bilgiler dediğimiz kısımlara muhakkak çalışın. Çünkü her bir hap bilgi 6-7 soru niteliğindedir. Her yıl çıkan sorular üzerine değinilmiştir. Şimdiden açık lise sınavına girecek olan hem lise hem ortaokul öğrencilerimize şimdiden başarılar dileriz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.